Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk canım.
Hazır sizi yakalamışken hoş geldiniz diyorum. Biz bundan önce bir program daha çektik zaten, kılık kıyafetten de bellidir. Ama hazır sizi yakalamışken şu antifiriz konusunda konuşalım istiyorum.
Tabii.
Sen büyük bir ihtimalle milattan öncesine gidip antifrizin ilk çağlarda hangi kayalardan nasıl elde edildiğini falan anlatarak gelirsin diye tahmin ediyorum.
Hayır, hayır, hayır. Ya, yok.
Sonra zaten akışkan dinamiğinde <laughs> direkt topu Hakan abi atarız orada.
<laughs>
Ya ben gideyim ya.
Yo yo, iyi oldu böyle, güzel oldu.
Şimdi antifrizi herkes donmaya karşı bir sıvı olarak biliyor. Ama antifiriz kaynama noktasını da yükseltiyor hocam.
Çok antifrize başlamadan bir minik bir şey ekleyeyim mi? Biz şimdi antifriz cam suyu falan da sattık gibi dönem. Şu an artık yapmıyoruz o işi de. Şimdi şöyle bir şey var. Onu anlatacağız mutlaka normal antifrizde de. Adamın cam suyu deposu 7 litre. 250 mililitre antifrizli cam suyu koyuyor suyun. Dondu diyor. Ha, donmaya karşı değil, direkt o geldi. Dondu bu diyor. Sizin diyor, ürün diyor çok dandik diyor. Abi 250 mililitrelikler var. 7 litre 250 mililitre konur mu?
Hiç.
Don.
Peki ben sana antifrizle ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Elinde diyelim bir varil konsantre antifriz var. İçinde hiç su yok.
Tamam.
Konsantre antifriz. Kışın bırak dışarıya, o koca varil kazık gibi donar.
İşte bunları anlatalım.
Antifrizin aktive edilebilmesi için içine su girmesi gerekiyor.
Su girmesi lazım. Hani dıtlarsın belki ama rakı gibi düşün yani. <laughs> Hani onu karıştıracağım.
Hayır canım, rakıya su girmez.
Renk.
Bunu ya neden bunu ayran olarak yani böyle yoğurt, su falan neden yani?
Biz şu anda öyle içiyoruz.
Ya kapattıracaksın, kanalı kapattıracaksın yani.
Olmaz.
<laughs> Şaka bir yana da antifiriz gerçekten hani şey var da saf antifiriz var bunun motorunda.
Abi öyle bir şey yok.
Öyle bir olmaz.
Öyle bir şey yok.
Var, onu anlatanlar da var. Hiç sanayi görmediniz mi? Suya gerek yok, sadece antifiriz koydum diyen var.
Hayır, bir kere antifriz tek başına çok yoğun bir sıvıdır.
Tabii.
Devir daim pompasını zorlarsın. Adam gibi içeride sirkülasyon olmaz.
O zaman tamam. O zaman en baş hikayeyi en baştan bir anlatalım.
Şöyle söyleyelim. O nar ekşisi gibi, tamam mı, konsantre olan. Akmaz. Onu zeytinyağı gibi yapmak lazım, böyle akışkan.
Tamam, o zaman en baştan başlayalım. Antifiriz nedir ne değildir'den bir başlayalım.
Antifiriz aracın soğutma sıvısıdır. Pardon, soğutma sıvısının ana bileşenidir. Antifrizin su ile seyreltilmesi gerekir. Bu içinde yaşadığınız bölgeye göre yarı yarıya 50-50, 60-40, 70-30, 30-70 olabilir. Nerede yaşadığınıza bağlı.
İklime bağlı.
İstanbul kışları çok sert geçmediği bir yer. İstanbul'da 40-60'la rahat rahat 40 antifriz 60 suyla.
40 antifiriz.
Tamam.
Ama İstanbul'da yaşarken Kars'a gitmeye kalkarsan kışın o 40-60 yetmez.
Ha, yani bu çok önemli bir konu.
Kaç
Hadi.
Koşulları
olması lazım?
O zaman 70'e 30 yapman lazım
bilmek gerekiyor.
70-30 yap.
antifriz mesela. Ya bu zaten yazılıdır. Bunların kaynakları var otomobilde.
Şöyle yapalım mı? 4 günde 4 mevsim antifiriz diye bir program çekelim.
Nasıl?
Sonra her seferinde örnek alalım.
Tabii her seferinde hani Boma ile, Boma ile değil mi bunun adı?
Tabii. Tabii.
Boma ile ölçerek
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben
yaptım deme.
hayır, özgül ağırlık ölçen vesaire o boma moma denilen hiçbir aleti kullanmıyorum. Refraktometre kullanıyorum antifrizi ölçmek için. Samimi söylüyorum. Çok hassas bir şekilde hani diyelim ki iyi bir karışım yok içeride ya da yorgun bir antifriz eksi 8,5 diye falan gösteriyor.
Yani mutlaka.
Ya da işte eksi 4,3 falan diye gösteriyor. Doğru oranda antifriz koyduğun zaman çat eksi 40'ı görüyorsun üstünde.
Tabii canım.
Yani refraktometre çok düzgün bir alet. Bir damla koyuyorsun, ışığa bakıyorsun şöyle.
Ya zaten İstanbul'da yaşıyorsan hani biraz da garanti olsun diye eksi 15, eksi 10'luk bir şey yapsan yeter. Burada eksi 10 görmüyorsun.
Evet.
Hasbelkader dağa çıkacaksın falan.
Ya bu kadar otomobil var İstanbul'da, hepsi Kars'a gitmiyor.
Buralarda o da yeter yani.
O konuda haklısın. Ama antifriz satın alırken de dikkatli olmak lazım. Çünkü bazı markalar konsantre satıyorlar.
Hı hı.
Bu ne demek? İçine suyu siz ilave edeceksiniz demek.
Aynen.
Bazıları hazır karışım satıyorlar. Orada aracın kapasitesini bilmek gerekiyor. Ha bir de şunu ilave edelim. Antifriz ömürlük değildir. Antifrizin 2 yılda bir değişmesi gerekiyor.
Ya otomobilde hiçbir şey ömürlük değildir ya.
Evet.
Hiçbir şey ömürlük değildir.
Ha taksitleri bitiyor bir tek.
Ne ömür boyu.
Bir taksitleri biter değil mi?
<laughs> Çok uzun sürenleri var.
Ha.
Ya ömür boyu motor yağı yoktur. Ömür yağı, şanzıman yağı yoktur.
Hemen altına gelecek ama ömür boyu şanzıman yağı var Halit abi.
Ömür boyu bilmem ne yoktur.
Bak altta yorum geldi.
Tabii.
Ben gördüm o yorumu şu an. Daha yayınlanmadan gördüm o yorumu.
Evet. Yoktur. Öyle bir şey yok yani. Ömür boyu denilen şey 200 bin kilometredir en fazla.
Ya bu kimin ömrü olduğuna bağlı olarak değişiyor.
En fazla. Ya lifetime. Bir de lifetime warranty derler yani ömür boyu garantili.
Ha. Kimin ömrü neyin ömrü?
Ne? Hangi ömre göre? <laughs> Yani.
Sineğin ömrü 24 saat yani.
Ya bizim sektörde vardı öyle bir şey. Ömür boyu boya koruma garantisi diye şey çıktı, tamam mı? Fakat tabii ömür boyu garanti.
Bu ne lan?
Fakat
Celal Bayar'a inşallah şey vermemişlerdir garanti.
ama garanti şartına şöyle bir madde eklemişler.
105 yaşında öldü adam.
6 ayda bir yenileme yaptıracaksınız.
La öyle öyle garanti mi olur?
6 ayda bir. Ben de şey yazmıştım hatta bu şey gibi. Bizim bir berber var. Saçını uzamama garantisi veriyor ama her 2 ayda gelip kestirirsen.
Kestirsen.
Kesin.
Yani onun aynısı değil mi bu?
Tabii canım aynı şey.
Dağıldık antifriz.
Tamam.
<laughs>
Hakikaten yani bir berbere kadar gittik.
Geldi.
Ne oluyor?
Ama bizim programın özelliği bu. Zaten izleyen de bu yüzden izliyor ki. Öbür tarafta teknik olarak antifrizi anlatan 3 dakikalık hap programları da vardır mutlaka da. Hani bu muhabbet yoktur orada.
Antifriz konusunda çok garip bir bilgi var. 80'li yılların sonlarına kadar antifriz çok ucuz bir şeydi. Gerçekten su gibi ucuzdu. Fakat bu antifrizin üretildiği Amerika'da iki büyük rafineri var. Bir tanesi Teksas'ta. O rafineride çok büyük bir yangın çıktı. Kullanılamaz hale geldi. Bir 3-3,5 ay kadar üretim aksadı ve fiyat yükseldi.
Oo.
Adamlar fırsat bu fırsat dediler.
Orada bıraktılar rakamı.
Orada bir uçtu antifrizin fiyatı. Baya böyle hani su kaç paraysa su çarpı 1,25 filan da antifrizin fiyatı.
Ya zaten yok, ondan sonra büyük bir ihtimalle düşmüştür fiyatı. Fakat o aradaki bölümü ÖTV olarak almaya devam ettikleri için <laughs>
Türksünüz galiba.
Siz de mi Türksünüz?
Yani çok şükür.
Ondan sonra ama bütün dünyada antifiriz böyle aldı başını gitti. Ama antifiriz gerçekten nerede yaşarsak yaşayalım kullanmak zorundayız. Çünkü eğer motorun içine sadece su koyarsanız, birincisi su korosif bir şeydir, paslanır her şey. İkincisi bu motorun üzerinde hem doğru akım hem alternatif akım geziniyor. Ve çok yüksek miktarlarda doğru ve alternatif akım geziniyor. Bu ne demek? Farklı farklı metallerin olduğu bir ortamda elektroliz başlatırsınız demek. Elektroliz tanım itibarıyla bir tarafı aşındırıp bir tarafa yükleyen bir prosestir.
Tabii.
Çok burayı açalım mı abi be? Bak çok dürüstçe net sorayım istiyorum. O motorun üzerinde akım olması ne demek? Nereden geliyor bu akım? Elektroliz ne demek? Orayı da açalım mı azıcık?
Peki, motorun üzerinde akım olması çok doğal bir şey. Çünkü motora bağlı olan, fiziksel olarak bağlı olan bir alternatör çalışıyor.
Yes.
Alternatör, alternatif akım ürettiği için adı alternatördür. <clears throat> Dinamo değildir. Dinamolar tanım itibarıyla doğru akım üretirler.
Hı hı.
Şimdi bu alternatör alternatif akım üretiyor. İçinde üçgen düzenlenmiş bir takım diyodlarla bunu doğru akıma çeviriyor. Ama hiçbir düzenek mükemmel olmadığı için bir alternatif akım bileşeni de var gezinen elektrikte.
Hı hı.
Ve bu ölçülebilir bir değer. Ve motor bloğuna baktığımız zaman araçtaki bütün devrelerin topraklama sistemi motor bloğu üzerinden alternatöre gelir. Alternatörden sensör kabloları haricinde bir tane büyük artı kablosu çıkar. Bunun eksisi nerede?
O da bloğa şey monte.
Hayır, o direkt bir şekilde aküye kadar ulaşır.
Tamam.
Bunun eksisi nerede? Eksi motor bloğunun
İşte
Motor bile.
üzerinden geliyor.
onu söylüyorum.
Motor bloğunun üzerinde zaten ateşleme sistemi çalışıyor. Bazı durumlarda çeşitli pompalar çalışıyor. Enjektörler çalışıyor. Bir elektrik tesisatı var. Bütün bunların toprakları da motor bloğunun üzerinden geçiyor.
Sonuçta manyetik bir alan yaratıyorsun orada aynı zamanda.
Manyetik. Ve motor aslında bir iletken.
Tabii.
Şimdi üzerinden akım geçen bir iletkenin içinde farklı farklı metaller var. Demir var, çelik var, alüminyum var, bakır var, kalay var. Bir ben yokum. Buradan hem doğru akım hem alternatif akım geçirdiğiniz zaman elektroliz başlayabiliyor.
Tamam.
Krom kaplama gibi düşün.
Ya bunu vücutla anlatman lazım senin. Hani öyle krom kaplama falan değil. Hani bir yok mu?
Abi vücutta o yok işte.
<laughs>
<laughs> Evet.
Yok abi, bizde elektroliz olsaydı çok şenlikli hayatlarımız olurdu ya.
Çok çok. Ben biraz kalbe rica edeyim falan diyor öyle.
Yani olmaz. Ama
Kısmen bağırsak oraya yakın anlatılan tabire. Yani ne var ne yok gelsin ben hani.
O biraz daha DPF falan. <laughs>
Aslında şimdi peristaltik harekete girersek
<laughs> Çok güzel.
şaka bir yana motorun içinde sadece su varsa, yani musluk suyu bile, hani kireç mireç de var içinde, siz uzun vadede o motoru öldürüyorsunuz. Bir dakika, ben sana niye söylüyorum? Siz uzun vadede o motoru öldürüyorsunuz.
Ben bilmeyen adam benim. Bana anlat.
Estağfurullah canım, olur mu öyle şey?
Bana anlatır gibi anlat.
Ay yapma Allah aşkına. Halit Beyciğim, eminim senin de ekleyeceklerin vardır bu konuda.
Ya estağfurullah. <clears throat> Şimdi geçmiş yıllarda şeyi hatırlatırım. Radyatör şişlemeciler vardı mesela.
Evet.
O yıllarda çok fazla antifiriz kullanılmadığı için radyatörlerin içi çok çabuk korozyona uğrardı ve tıkanırdı.
Tabii.
Onları şişleyerek açtırırdık. Ondan sonra yine aynı deveran devam ederdi. Çoğunlukla antifiriz kimse kullanmazdı 70'lerde 80'lerde. Hakikaten kullanmazdı yani. Bilmezdi çünkü.
Antifrizin olmadığı dönemlerde
Ama bak isim de yanıltıyordu insanları. Antifiriz hep donma karşıtı olarak algılanıyor ya.
donma, evet. Mesela bu dönemde yani işte kış döneminde antifriz konuşulur.
Halbuki değil yani. Evet.
Yani Ağustos'ta da konuşmak lazım.
Donmasın su falan bilmem ne.
Temmuz'da da konuşacaksın artık.
Temmuz'da da konuşmak, Ağustos'ta da konuşmak lazım.
Dikkat et. Ben şunu hep söylerim bazı yerlerde. Yazın evet motor hani hararet yaptı diye konuşursun. Kışın hararet yapmıyor mu zannediyorsun? Koy normal suyu, donma sıcaklığı olmasın. Yolda gene kaynatabilirsin. Sistem doğru çalışmıyorsa.
Kesinlikle. Hayır, termostat kapalıyken radyatörün içi hareketsiz.
Tabii. Aynen.
Şimdi sen yolda akıyorsun. Termostat kapanmış. O sadece su var radyatörün içinde ve hava soğuk. O radyatör donduğu zaman termostat açıldığında devir daim olmaz içeride.
Radyatör donduğu için.
Evet.
Radyatör donduğu için.
Donduğu için.
Karda da olur bu, çok soğuk havada da olur. Eğer su varsa içinde. Ondan sonra sen motorda su kaynatırsın, hararet yaparsın. Kapak contası gider, bir sürü.
Normal yazın kaynattığında ne oluyorsa aynısı olur.
Ve anlayamazsın da ne olduğunu. Hani öyle kafayı kaşırsın.
Sadece radyatör kapağından buhar çıkmaz.
Heh. Çünkü tıkalıdır.
Donmuştur çünkü.
Evet.
Tabii çünkü donmuştur. Yani kendinize çok büyük kötülük yaparsınız eğer sadece su kullanırsanız.
Aslında ne kadar basit bir üründen bahsediyoruz bir otomobil için.
Tabii canım.
Çok antifriz işte vardır ya teneke kutu, bu tarafa bu tarafa del doldur.
Aynen o kadar. Bu kadar basit yani.
Bu kadar.
Ya da işte kapağı aç, pık diye deliğini del, oradan boşalt.
Boşalt. Evet. Ama burada şeyi anlatmak lazım. Son dönemde en çok gelen sorulardan bir tanesi. Kırmızı antifiriz mi, mavi antifiriz mi kullanayım, yeşil mi kullanayım, bilmem ne mi?
Haleti ruhinize bağlı.
<laughs> Pembesini yaptıralım.
Farklı motorları, eskiden hepsi yeşildi biliyorsun değil mi?
Evet.
Hepsi yeşilimsiydi böyle.
Eskiden
Yani tek tip.
Mavimtırak, yeşilimtırak bir şey.
Tek tip.
neon yeşiliydi.
Yani
Evet.
Böyle fosforlu gibi.
tek tip.
Şeydir. Bir de konuyu değiştirmeye çalışmıyorum, yanlış anlamayın. Antifrizin özenle saklanması, çocukların, evcil hayvanların kesinlikle ulaşmayacağı bir yerde olması gerekiyor. Çünkü bu namussuz tatlı bir şey.
Lütfen tadına bakmayın, zehir çünkü.
Zehir. Büyük zehir.
Ama bu namussuz tatlı bir şey. Evinizde kedi köpek vardır. Ağzı açık bir antifiriz varsa bir yerlerde onun kokusunu alırlar. Giderler, 3 yudum alsalar ölürler. Yazık, günahtır. Bu canlara kıymayın.
Çocuklar için de
Çocuklar için de büyük tehlike.
Çocuklar için de böyledir. Lütfen elinizde antifiriz varsa onun ağzını güzelce kapatıp çocukların, evcil hayvanların ulaşamayacağı bir yerde bulundurun.
Aynen öyle.
Yani hayatta bazı şeyler maalesef zehirli. Yakıt da böyle, değil mi?
Tabii.
Hani var böyle şeyler. Ne bileyim, evdeki aseton da bir zehir, amonyak da zehir. Bazı, yani evimizde olan şeyler bunlar. Çamaşır suyu vesaire.
Çamaşır suyu.
O yüzden renklerden bahsediyorduk. Ben konuyu değiştirdim, özür dilerim. Buyurun.
Estağfurullah. Yok yok, devam edebilirsin.
Şimdi eskiden sadece yeşil vardı, parlak bir yeşil. Daha sonra üreticiler farklı farklı formülasyonlar geliştirdiler. Etilen glikol,
Glikoz.
ethylene glycol nasıl diyorsun? Etilen, pardon, özür dilerim.
Etilen glikoz. Herhalde öyledir. <laughs>
<clears throat> Şimdi bunun kırmızısı var, mavisi var, yeşili var. Sizin burada hangi rengi seçsem diye bir kaygınızın olmaması gerekiyor. Açın aracın kullanım kılavuzunu. Zaten orada neyin ne olduğu yazıyor.
Ya işte inorganik olanlar, organik olanlar vesaireler bunlar yani temelde.
Diğer taraftan satın aldığınız yerde farklı farklı renkler varsa onların üstünde de çoğunda hangi marka için uygun olduğu vesaire de yazar. Ama burada gerçekten dikkat edilmesi gereken şey şu: aldığınız antifiriz konsantre mi yoksa suyu koyulmuş mu?
tam onu soracaktım. Çünkü orada hep şey diyor, bu daha ucuz. Ama suyla seyreltilmiş o. Hani
Evet.
Tabii.
daha ucuz da bu bunun nasıl 3 katı oluyor? Çünkü bu suyla seyreltilmiş hani.
Aslında ben seyreltilmiş olanın alınmasını tercih ediyorum.
Kesinlikle bir kere doğru, eğer senin yaşadığın bölgenin iklimine uygunsa üzerinde yazan dereceler, hemen al doldur, bitti işin.
Bir de
Peki ama orada ama doldururken bütün yakıt sistemindeki suyu da yenileme, soğutma suyunu.
Soğutma suyu boşaltacaksın tabii.
ya içinin bir yıkanması gerekiyor mutlaka.
Tabii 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 tabii.
Ama önemli bir husus daha var Halit Beyciğim. Fabrika doğru su kullanıyor. Deiyonize su kullanıyor.
Ya, tabii.
Yani şimdi bizim musluk suyu kullanmamız bir gol yemek.
Hele hele belli şehirlerde çok yüksek kireç olanlarda
Kireç vesaire şu bu olabiliyor. Eskiden saf su kullanın derlerdi. Saf suyun doğru olmadığı sonunda kanıtlandı.
evet,
Çünkü saf su içinde hiçbir şey olmadığı için aç bir sıvı. Her yerden bir şey alıp, çünkü doğa boşluk sevmez.
alıyor.
Doğa her türlü dengeyi yerine oturtmaya çalışır.
Bütün mineralleri topluyor.
Bu su da bütün bu mineralleri toplamaya çalışırken motordan Motorun çeşitli yüzeylerine zarar, iç yüzeylerine zarar verebiliyor. Deiyonize su kullanmak gerekiyor. Fabrikada bunu yaparlarken doğru suyu kullanıyorlar. Onun için alıp böyle onu boşaltmakta fayda var.
Çok daha basit ya. Çok kafa karıştırmaya gerek yok yani.
Tabii canım, alıp dolduruyorsun, bitiyor.
Üzerindeki dereceye bak. Sana uyuyorsa, senin yaşadığın iklime uyuyorsa, gideceğin yere uyuyorsa doldur gitsin yani.
Doldur gitsin.
Ha bu arada tabii şeye dikkat etmek lazım. Hani organik ve inorganiklerin farklılıklarından bir tanesi de hani aracın üzerindeki soğutma sistemi de kullanılan bir takım malzemelere uygun olmayabilir diğeri.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Ya o yüzden dikkat etmek gerekiyor.
Tabii. Bir de doğru antifrizde kışın mesela kaloriferinizden daha güzel randıman alırsınız. Hem tıkanmadığı için hem doğru antifrizin ısı iletkenliğinden dolayı.
Isı taşı tabii. Isı taşımasından dolayı.
Ne güzel bilgiler bunlar ya.
Termal momentumu.
Ha.
Termodinamiğe girmeden olmaz.
Olmaz.
Termodinamik olmazsa olmaz.
Peki antifiriz ne insan vücudunda?
Ben biliyorum, yayından önce bana söyledin.
Biliyor.
Bir daha
<laughs> Normalde ne yapıyoruz? Motoru soğutuyoruz değil mi biz? Aslına bakarsan. Bizi soğutan ne? Ter. Aslında o da otomobilin teri bir nevi baktığında.
dünyayı soğutan ne?
Nasıl dünyayı soğutan ne?
Nasıl yani?
Klima. <laughs>
Atmosferi.
Atmosfer tabii ki.
Bir Güven İslamoğlu'nun bir söyleşisinde denk geldim. Hani dünya ısınıyor, ısınıyor, ısınıyor. Dedi ki siz dünyayı dert etmeyin. O soğutur. Bir gün o kadar ısıtacağız ki onun dedi şeyleri var, sigortaları var. Sigortalar da volkanlar. Bir patlayacak. O tekrar kapatacak üstü, o kendini soğutacak ama sen olmayacaksın.
Ha, kapatacak üstü. Güneş ışınları gelemeyince soğuyacak.
Ha tabii canım, biz olmayacağız.
Sen olmayacaksın. Ondan sonra her şey yeniden başlayacak. Siz de dünyayı hiç dert etmeyin. O dedi çözümünü bulur.
Ya biz dünyanın umurunda değiliz ki.
Döner dolaşır. Tabii canım.
Dünya şöyle bir silkelenir, biz yok oluruz.
Yani dünyanın mikrobu biziz bir kere.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Dünyanın mikrobu biziz.
İnsanlığın tanımıyla virüsün tanımı birebir örtüşüyor.
Aynı. Tabii aynı. Bu kadar basit.
Yani sözlük tanımları birebir.
Babacım antifrizden buraya nasıl geliyoruz biz 2 dakikada var ya.
Antifrizden buraya geldik.
Senin sorundan
Vallahi hiç.
He?
Hakikaten. Hepsi senin zaten.
Senin sorundan. Terden geldin. <laughs>
evet ama ter insan vücudunda terin yaptığını otomobilde antifriz yapıyor.
Ama yöntemler farklı.
Yani. Ama mantık o. Yani soğutmak için biz terliyoruz.
Bir sıvı kullanıyoruz, onu yoğuşturuyoruz biz.
Bir sıvı kullanıyoruz. Evet.
O buharlaşırken kullanılan...
O da onu kullanıyor. O da bir sıvı kullanıyor. Sonuçta ısıyı onun üzerine topluyor.
Ne doğru.
Yani temelde bu.
Peki.
Köpekler terleyemediği için zaten <laughs> yapıyor ya, o da ısıyı öyle veriyor.
Sadece buradan.
Arkadaş ne güzel muhabbetler bunlar. Var ya, sabaha kadar yap yani. Hiç problem. Konuyu bıraksak var ya.
Yok bırakamayız, işim var gideceğim ya.
Hani konuyu bıraksak böyle başka bir yere gidecek bu iş.
Evet, dördüncü gün devam
Tabii tabii.
Evet.
ediyor
<laughs>
Yemin ediyorum Metin Akpınar masalarını geçmezse ben de bir şey bilmiyorum burada.
Yok o kadar olmaz ya.
Olmaz mı diyorsun? Dördüncü gün dedi ama bak o 2 gün dedi en fazla. 2,5 gün mü ne dedi oturdum dedi. Bir şey belgeseli izledim.
Yani Metin Akpınar başka bir adam be.
Öyle mi diyorsun?
Başka bir adam herif yani. Hakikaten başka bir adam yani.
Neyse bir gün otururuz inşallah masasına.
İnşallah ya, keşke.
Duy bizi baba.
Aynen öyle.
<laughs> Duy bizi.
Duy bizi baba.
Ben rahmetli Zeki Alasya ile tanışma fırsatına, o şerefe nail oldum.
Vallahi.
Ve girip teşekkür ettim.
Yani.
Yani
Onunla ben de tanıştım ama Metin Akpınar tanışmadım. Zeki Alasya ile benim de tanışıklığım var. Ama Metin Akpınar'la denk gelmedik. Şu Kafa Radyo'nun gecesinde olsaydı biz o zaman yayın yapmıyorduk, yapsaydık evet çok çok hayıflandığım bir akşamdı.
Ya evet ya. Evet ya.
Nihat da sağ olsun bize çağırmadı. Nihat'a da selam olsun <laughs> o akşama.
Nihat da antifiriz kullanıyor mudur acaba? Ben burada
<laughs>
kanımın son damlasına kadar konuyu saptırmamak.
Antifrizle tutacağım.
Bizim eskiden böyle programlar vardı. Bazen böyle gerçekten konuyu sadece anlatıyoruz. Altta şöyle yorum geliyor. Abi hiç dağıtmamışsınız. Hani yani biz bunun için izliyoruz.
<laughs> Dağıttık işte diyor. Tamam bak ben toparlıyorum o zaman.
Hadi toparla.
Abi antifrizin de değişme süreçleri var, zamanları var.
Evet.
Bunu atlamamak lazım.
Niteliği bozuluyor.
Tabii. Bunun için de kullanım kılavuzlarına bakmakta fayda var. Ya da yetkili servise danışmakta fayda var. Çünkü biz hep kilometre üzerinden konuşuyoruz ya otomobilde. Aslında yanlış bir şey yapıyoruz. Çalışma saati üzerinden konuşmak da lazım aynı zamanda. İş makinelerinde öyledir biliyorsun. İstanbul'da bir araba günde 100 kilometre yapıyor ama 6 saat çalışıyor. Anadolu'da bir araba 6 saat çalışınca iki şehir falan geçiyor. Yani
Tabii, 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 tabii. Çok doğru.
Bunu daha önce de biz bayağı bir programda anlattık yani.
böyle bakmak lazım biraz daha. Evet. Yani
Otomobil, ikinci el otomobil alırken hani İstanbul'da mı yoksa İzmir'de mi ya da Anadolu'nun bir şehrinde mi onu bir değerlendirin. İstanbul'un 100 bin kilometresi atıyorum Anadolu'nun 300 bin yani çalışma saati olarak.
Anadolu'dan 300 bin yani belki.
Maalesef.
Çalışma saati olarak aynen. Dolayısıyla antifrizi üşenme bana kalsa ben her yıl değiştiririm.
Evet.
Her yıl değiştiririm. Tertemiz iş. İçerinin korozyon yapmasını da engellerim böylece. Bütün soğutma sistemi tertemiz olur. Motor içindeki su holleri de tertemiz olur.
Galerileri.
Galerileri de tertemiz olur. Bununla birlikte az önce söyledi Hakan da termostat. Bazen termostatlar bozulur.
E tabii.
Bazen açık kalır, bazen kapalı kalır. İkisi de, ya kapalı kalması çok daha zararlı.
Halit Beyciğim, termostat dediğin sarf malzemesidir.
Yani tabii tabii. Normalde onun da her yıl değiştirilmesi de mümkünse fayda var. Yani korkulu rüya görmektense uyanık kalmak her zaman daha iyi.
Doğru.
Termostatla ilgili şeyi söyleyeyim. Minicik bir şey. Termostatı değiştirilip de sonrasında oradan su kaçırmayanı bulmak çok mümkün değil.
Nasıl yani?
Öyle işçilik var bizim memlekette.
Ha, çok iyiymiş ya.
Termostatı değiştirmek yerine iki kere abi su mu kaçırıyor hemen oraya bir şey sarayım ya da bir şey süreyim. Ya bunun bilinci
Ağzım açık kaldı.
Ama onlar otomobil tamircisi değil, muslukçu demek ki.
ama ya sanayi hep böyle ya. Termostatı değiştir 2 gün sonra su kaçırıyor. Lan
Arkadaş bizim Anadolu'muz,
Ya
bu ya sıkmamışındır
bak bizim Anadolu'muzun her yaz rahmetli peder termostatını söktürürdü. Tamam mı?
yazın.
Yazın. Termostatı söktürdü. Manisa sıcak yer.
yazın termostat da var.
Ya değil mi? Ya uğraşmıyordu.
82 derece, hatta 77'leri bile var.
Çıkarıyordu onu. Her kış girerken tekrar taktırıyordu. Ve hiç oradan su damladığını görmedim ben. Duymadım, hatırlamıyorum yani.
Yani sanayide çok var abi. Değiştir ertesi günü su kaçırıyor.
Ya termostat milletinin ya bir O-ringi vardır ya bir contası vardır.
İşte o John.
Hatta bir takım iyi contaların üzerinde çepeçevre silikon vardır. Onu yerine koyarsın, doğru torkla sıkarsın, bitti gitti.
Ama o
Bitti.
İki tane somunu var bunun ya.
antifrizde conta monta hiçbir şey yok. Gerek yok. Direkt koyuyorsun.
E tabii canım.
Tabii.
Alttan hortumu sök, boşalt.
Öndeki antifrizi. Bu kadar abi. Bu kadar abi.
Tabii. Bir de tak hortumu güzelce bir içine yıka et.
Yıkansın. Ondan sonra tak hortumları bağla. Doldur, bitti.
Bir de hani hem devir daim pompasına faydası var, her yere faydası var.
Peki biz bir soru. Gerçekten bu işte çok acemi olan, hiç bilmeyen birisi
Yapabilir mi?
yapabilir mi?
Yapar.
Hava alması.
Okursa yapar.
Hava.
Kapalı devrelerde hava alırsın. Açık devrelerde öyle bir derdin yok ki. Değil mi?
Hava alma işi bir parça sabırdır.
Ama yani açık devrelerde öyle önemli bir problem yok ki orada.
Şimdi bazı motorlarda, bazı araçlarda
Yani hani bu yayını izleyip dur bir dakika ben antifiriz aldım, koydum, açtım olup sonrasında sıkıntı yaşanmasın diye söylüyorum.
Tamam. Mesela eski Renault 12'lerde kapalı devreydi, dertti. Tamam mı?
kenarda bir tane zımbırtı vardı, açıyordun onu. Ha.
Açı, tabii yani çalıştırıyorsun, gaz veriyorsun bilmem ne.
Fış havası gider. Ha.
Aslında kalorifer havası almak gibi, radyatör havası almak gibi.
Tabii.
Aynı şey aslına bakarsan. Ama bizim Anadolu'da hiç öyle bir dert yoktu.
Ya şimdi sistem içinde hava kalırsa bunun iki tane sorunu var.
Anlatabildim mi demek istediğimi? Sistem.
Bir tanesi doğru sirkülasyon olamıyor. İkincisi hava sıkışabilen bir şey. Bu soğutucu sıvının basınçlanabilmesi gerekiyor. Kaynama noktasını daha da yükseltmek için. İçeride hava varsa basınç artamıyor. O yüzden kaynama olabiliyor.
Radyatör kapağını biraz açık tutup çalıştırırsın.
İşte şey yapılıyor bazı araçlarda. Burnunu biraz yüksek park ediyorsun. Vesaire vesaire. Onun 40 bin türlü yolu var.
Ama yani öyle çok büyük bir dert ben duymadım şimdiye kadar şeyde, açık devrelerde.
Peki son sorumu soruyorum. Marka vermeye gerek yok ama böyle çok bilmediğimiz, çok anlamsız ki geçmişte bununla ilgili çok sıkıntılar yaşandığı için söylüyorum. Böyle acayip enteresan antifiriz markaları ve fiyat olarak çok ucuz markalar var. Uzak durmak gerekir mi? Yoksa bu da antifiriz, bu da antifiriz, bu da antifiriz mi diyeceğiz.
Abi içeriğine bakmak lazım. Yani tabii doğru yazıldığını içeriğin kabul ederek söylüyorum bunu. Orada belli, aynı motor yağlarında olduğu gibi belli spekler var.
Orada yine antifriz cam suyundan örnek vereyim. Türkiye'deki, dünyadaki antifriz cam suyu üretiminde metanol kullanamazsın.
Hı hı.
Bütün antifriz cam suyu git marketlere metanol free yazıyor. Hepsi metanolden yapılıyor mu? Çünkü ucuz.
<clears throat> Hem ucuz hem de donmayan bir şey o yani.
Evet. Ama metanol free. Ama işte göze gelse bir damlası gelse kör ediyor. Ama metanol free diye satılıyor. Antifrizde de bu tarz, bence orada bu tarz ürünlerde özellikle çok markaya güvenmek lazım.
Abi ya tabii tabii ki tabii ki.
Doğru markaya.
Doğru yani.
Antifrizde çünkü çok fazla böyle çok bilindik bilinmedik çok marka var. Ve çok inanılmaz şöyle fiyat uçurumları da var.
Yok.
Ya bu da antifriz, bu da antifriz. Ya zaten antifriz su diye dolduruyorsun. Geçmişte özellikle 15-20 sene önce bir markada böyle inanılmaz patır patır bütün motorlar patladı. Dondu çünkü antifriz konmuş olduğu halde.
O derece.
Tabii.
Yani antifriz değilmiş.
Antifriz değilmiş aslında o.
Değilmiş.
Ya şeyde de vardır ya, yakıt katkısı diye yakıt satıyorlar.
Değil.
Mazot katkısı diye mazot dolduruyor adam. Üzerine mazot katkısı yazıyor. İçi mazot.
Ama sorarsan mazot katkısı adı.
Allah Allah.
Satmadılar. Bu marka orada birazcık önemli. Bu tarz işlerde hep orijinal iyi marka çok daha önemli bence.
Ya ben her zaman söylüyorum biliyorsun. Yani lastikten başlayarak her şeyde ben iyi marka almayı tercih ederim.
Hı hı.
Yani 3 kuruş fazla olsun ama garanti olsun. Ben o gözle bakarım işe.
Onu öbür türlü söyleyelim mi? 3 kuruş az olmasın.
Yani.
Değil mi?
Çünkü 5 kuruş zararı var.
Heh.
Çok büyük zarar var. Çünkü antifrizin yaratacağı zarar motorun cinsine göre 10 bin ile 100 bin arasında masraf çıkar sana.
Tabii canım, markasına göre daha da
Hele bu devirde.
Markasına göre.
yükselir.
He?
Hele bu devirde.
Hele bu devir. O yüzden hani yenisini alamıyorsan yenile diye bir seri yapıp hani herkese ya bak çok daha minicik maliyetlerle otomobili koruma altına alabilirsiniz anlatırken
Hele bu devirde.
Evet ama minicik maliyet derken öyle minicik maliyet değil.
öbür taraf
Yani parça ya da kullanılacak sarf malzemesinin kalitesini kullanmak gerekir.
ya 10 bin lira 20 bin lira masrafa girmektense 500 liralık bir şey yap. Bu işi toparla, hani otomobili sağlıklı kullan anlatmaya çalışıyoruz bu seride aslında.
Ya tabii ki işte ama 500 değil 300'e ben bunu hallederim kafasına girersen o 300'e değil 3000 liraya mal olur en son. 5000 liraya mal olur en
Evet.
Ya şunun oturtulması gerekiyor.
son.
Otomobil bir kere alınıp unutulacak bir şey değil. Otomobil büyük bir yatırım ve bunun bakımlarının yapılması gerekiyor. Bu bakımların da bir maddi karşılığı var. Bir otomobil satın aldığınızda bunları kabul ederek satın almanız gerekiyor. Ben kenara koyarım, unuturum, ondan sonra aklıma geldiğinde kullanmaya çalışırım derseniz en basitinden kendinizi kandırmış olursunuz.
Ve mutlaka bir masrafla, bir hasarla da karşı karşıya kalırsınız kesin.
Otomobil ucuz bir şey değil, bakımı da ucuz bir şey değil. Bunu kabul edeceğiz.
Atımız var diyelim. Düşün, yani eski zamanlarda atın var diyelim. Atın tımarı, nalı, yemi, veterineri, bakımı, şusu busu yok muydu?
Hepsi var.
Olmaz mı?
Hepsi var.
Yok muydu?
Olmaz mı?
Yani bunların hepsi birer meslek dalı değil mi?
Hatta şimdi at bakımı çok pahalı biliyorum ben. Ben de yok da.
<laughs>
Bir arkadaşım da var. Biliyorum yani maliyetlerini.
Var mı antifrizle ilgili söyleyeceğiniz bir şey?
Yok.
Antifrizi kullanın.
Kullanın. Ama iyisini kullanın.
Bizi takip edin. Bu programı beğenin. Arkadaşlarınıza anlatın. Antifrizin hayırlarından bahsedin. Teşekkür ederim.
İzleyen herkese teşekkür ediyoruz. Varsa sorularınız yorum bölümüne ekleyebilirsiniz. Değer veren izleyen herkese teşekkürler. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Esen kalın.
Hoşçakalın.